Evet arkadaşlar, işçilerin halini görün. Zam istiyoruz, zam!
Evet. Ne istiyorsun?
Evet. Eski düzen geri gelsin.
Nasıl bir şey düzen istiyorsunuz?
Zaman geri gelsin.
Buna bir müzik nasıl ekliyoruz?
Müziği sonra ekleriz.
Tamam.
Durdurmak için ortaya basacağım.
He. Bir 4 dakika olsun da. Gördüğümüz gibi ilk ucuz hurdamızı yüklemeye başlamışız. Hurdalar düştü. Evet. Ham madde düşünce geri dönüşüm de düşmeye başlıyor. Zarar edenlere Allah yardımcı olsun.
Orada Fatih'i göster.
Evet. Sayın Evet Fatih Bey, ne diyorsun bu iş için?
Zaman geri gelsin.
Evet Emre Bey, sizler ne diyorsunuz?
Allah bize yardım etsin inşallah.
Amin amin amin.
Bir kuruş ekmek götürmek için sürünüyoruz işte.
Aman. <laughs> Yapma ya, o kadar mı?
Evet o kadar Sait Bey.
Yap. Bir hızlı çalış, hızlı. Heh. Çalış, bana göstereceğim. Seni göstermeyeceğim. Heh.
He?
Çalış çalış bakalım. Heh.
Telefon çaldı. Efendim? Hayır. Buyurun benim.
Evet. Gördüğün gibi neler yap çekiyoruz. Hurdacılık zor bir meslek.
Şey neydi o? Ben 20 milyar çekmiştim zaten sizden İş Bankası.
<laughs>
Evet. Hatta bir hafta falan oluyor sizden çektim İş Bankası'ndan. Şey, 100 milyara ne kadar faiz öderim? Ya da ne kadar şey yaparım? Tamam, aylık ödemesi ne kadar peki?